Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Yeni bir seriye başladık. İskelet yoksa hallederiz. Allah! Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Ah. Geber. Selamun aleyküm. Ben buna yanlışlık vururum diye korkuyorum. Heh, benim evim de şurası. Şu tarafta. Ben şunların fişini çekeyim. Fişini çek. Fişini çekeceğim ya. Gel. İnşallah iskeleton çıkmaz. İskeleton çıkmazsa iyi. Mobilde pek oynayamıyorum ben. Keşke önümüze bir hayvan çıksın. İnek, koyun gibi. Lan ne? He doğru lan, güneşten. İyi köymüş. Neyse arkadaşlar, videoda hiç konuşmamakla olmuyor. Yaz tatilinizi nasıl geçiyor? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse. İşte ben de bir şey yapmadım. Evde oturuyoruz. Canım sıkılıyor. Bazen agalarla takılıyoruz. Öyle işte.
Artık videolar tam gazla gelecek. Hayvan gibi video atmayı planlıyorum. Bu videoda sadece ağaç kıracağız. Bir de ev yapacağız. Zaten ağaç ev yapacağız. Belki maden yaparız da yapar mıyız bugün? Bilmiyorum. İnşallah bayağı bir gelişmeler şey yaparım. Bu kadar yetmez ya. Hayvan çıksa çok iyi olacak. Şöyle yapayım. Şunu da böyle. Aha sonunda. Bugünkü yemeğimiz tavuk. Alamadım. O kaybolmadan alayım. Başka koyun var. İskeleton çıkıyormuş bir anda. Gel. Ben de evime merdiven yapayım. O yüzden bayağı bir ağaç kıracağım. Dediğim gibi. Ben şöyle çekeyim.
Dur, benim taşım. Lan niye vuramadım? Hiç madene gitmekle uğraşmayacağım. Yeter mi? Yeter. Oha lan, ne ara 36 tane top. Akşam lan.
Ya ben konuşayım. Siz de çok sıkılıyorsunuz ya. Neyse siz de yorumlar falan yazın. Gideceksiniz yaz tatil neyse o kadar cidden bir şey olmaz. Yaz tatilinde ne yapacaksınız anlatın. Yani merak ettim. Niye bu kadar malım? Ay sakarım diyecektim ve malım diyecektim. Neyse yedek olur. Belki bir tanesini almak zorunda kalırız. İlk önce şey. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Zaten yapacağımızı yaptık. Ben yemeği falan yedim yani oyunda yedim. Neyse bay bay. Görüşürüz. Yorumlara yazmayı unutmadan. Anladın ne demek lan? Neyse abone olup like atın hadi. Bay bay.